Bu kanalda öyle bir serimiz var ki genel olarak mobil oyunların batış hikayesini anlatıyorum size. Hayır hayır, bugün öyle bir batış hikayesi videosuyla karşınızda değilim. Tam aksine bir başarı hikayesiyle karşınızdayım. Tek bir kişi tarafından geliştirilen, çıktığı gibi büyük oyunlara kafa tutabilen, Alperen Akkurt'un geliştirmiş olduğu FarzetKi oyununun başarı hikayesiyle karşınızdayım. Hadi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Bölüm 1. FarzetKi Yapılıyor. Tarihler 29 Mart 2024'ü gösterdiğinde Alperen Akkurt kendi kanalında bir video yükledi. Bu videonun başlığı Açık Dünya Araba Oyunu Yapıyorum'du. Alperen Akkurt bu yüklediği videoda bize açık dünya bir araba oyunu yaptığını, açık dünyada istersek görev yapabileceğimizi, istersek serbest bir şekilde dolaşabileceğimizden bahsediyordu. Alperen her hafta boyunca pazar gününe kadar oyunu geliştiriyordu ve pazar günleri o haftada neler yaptığını takipçileriyle paylaşıyordu. Takipçilerinin isteklerini yerine getirmeye özen gösteriyordu. Takipçilerin attığı her yoruma değer veriyordu. Sürekli canlı yayınlar açardı ve canlı yayınlarda takipçilerin önerilerine kulak asardı. Oyunu adeta takipçileriyle birlikte geliştiriyorlardı. Ve tarihler 29 Ağustos 2024 tarihini gösterdiğinde FarzetKi Google Play'e çıktı. Ancak şöyle bir durum vardı. Bölüm 2. FarzetKi Çıkamıyor. Alperen Akkurt Ağustos'un son günlerine doğru takipçilerinin baskılarına dayanamayarak oyun tam hazır hale gelmeden Google Play'e yüklediğini bize Discord'dan duyurdu. Şimdi gelip şöyle demeyin, abi oyun bitmişti zaten. Arkadaşlar aslında FarzetKi bitmedi. Alperen'in tam istediği gibi çıkmadı. Bunun nedeni takipçilerin baskı yapmasıydı. Her neyse devam edelim. Takipçiler avuçlarını kaşıyarak Farzetki'nin çıkmasını dört gözle beklemeye başladılar. Google Play'e defalarca Hexit Studios yazıp oyun çıkmış mı çıkmamış mı diye kontrol ediyorlardı. Ancak arka planda FarzetKi Google Play tarafından defalarca reddediliyordu. Ancak Alperen kimse üzülmesin diye bunu kimseyle paylaşmadı. Kimi zaman FarzetKi Google Play tarafından açılış süreci yüzünden, kimi zaman YouTube API yüzünden reddedildi. Ve en sonda tarihler 29 Ağustos 2024'ü gösterdiğinde FarzetKi piyasaya çıktı. Ve çıktığı hafta büyük oyunlara kafa tuttu. Google Play'de trendler listesinde ikinci sıraya oturdu. Bölüm 3. Talihsizlikler ve Aksilikler. FarzetKi çıktıktan sonra Alperen Akkurt Discord'da FarzetKi Bug ve Hata Bildirme diye bir kanal açtı. Takipçiler oyunu oynuyordu ve hatalarla karşılaştığında bu kanala yazıyordu. Alperen de bu kanala yazılan hataları hızlı hızlı toparlıyordu. Oyun çok kısa sürede güzel bir ivmelenme yakalamıştı. Ancak birkaç hafta sonra maalesef ki Alperen Akkurt trafik kazası geçirdi ve uzun süre oyuna bakamadı. Oyun gitgide unutulmaya başlanmıştı. Ardından Alperen dönmüştü ama maalesef ki Discord kapanmıştı. Bölüm 4. Yeniden Yükseliş. FarzetKi'ye tam 2 aydır güncelleme gelmemişti. Oyuncular artık anlamıştı ki Alperen diğer oyunu Clash the Speed gibi bu oyunu da bırakmıştı ya da unutmuştu. Ancak oyuncuların bilmediği şey ise Alperen trafik kazası geçirmesine rağmen arka planda oyun üzerinde çalışmaya devam etmesiydi. Alperen oyuna yeni bir harita ekliyordu. Tarihler 24 Ekim 2024'ü gösterdiğinde yeni güncelleme yayına girdi ve oyuncular tekrardan FarzetKi'ye akın etmeye başladılar. Oyunun yepyeni hali oyuncularda büyük bir heyecana uğrattı. Evet, maalesef ki burada videonun sonuna geliyoruz. Biz her ne kadar videonun sonuna gelsek de AlperenAkkurt ve FarzetKi macerası yoluna tam gaz devam ediyor. AlperenAkkurt yanına dayısını da alarak oyunu dayısıyla birlikte geliştirmeye devam ediyor. Ve FarzetKi şu anda Google Play'de 100.000 indirmeyi geçmiş durumda. Umarım daha iyi yerlere gelirsin AlperenAkkurt.
Buna özel şu videoya güzel bir destek bekliyorum. Yorum, beğeni ve hype puanı bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Geri eskisi gibi videolar, güncellemeler gelmeye devam edecek.